Merhabalar değerli Mehmet Hoca YouTube kanalı izleyicileri. 22 Aralık 2024 Pazar günü yine pazara tabii ki motorumla geldim. Bazı şeyler de aldım zaten, üstüne astım. Hemen fiyatlara bakalım. Ananas var. Az önce sordum fiyatını. Fiyatı 100 TL ananasın. Üst tarafta sarı elma var. Onun fiyatı 35 TL. Yan tarafında kırmızı elma var. Onun fiyatı yine aynı şekilde 35 TL. Avokadolar var. Avokadolar 40 lira tanesi. Şöyle henüz sert, çok yumuşamamışlar. Biraz beklemesi gerekiyor tüketilmesi için. Hemen yan tarafta armut var. Normal standart armut. Bunun fiyatı da 50 TL. Devam ediyoruz. Portakal var. Portakalın fiyatı 35 TL. Alt tarafta narlar var. Narlar ne kadar? Kaç? Narlar 40 TL. Üst tarafta gümüldür mandalinası var. Bunun fiyatı da 35 TL arkadaşlar. Alt tarafta yine deveci armutu var. Onun fiyatı da 50 TL. Çileği sordum. Çilekler çok güzel görünüyor. Fakat fiyatı da bayağı güzel. Fiyatı 250 TL. Çileğin tabi bunlar şeyde yetişiyor. Sera ortamında yetişen çilekler. Ondan dolayı mevsim olmadığı için fiyatı pahalı. Yerli muzlar var, oldukça güzel. Fiyatı 45 TL. Hemen yan tarafta mantar var. Hatta bazıları devasa büyük mantarlar. Kültür mantarı. Onun fiyatı da 80 TL. Devam ediyoruz. Şöyle şuradan geçelim. Bu tarafa geldiğimizde domates var. Domatesin pembe domates. Onun fiyatı 40 TL. Bu hafta biraz daha uygun geçen haftaya göre. Geçen hafta 50 idi galiba. Devamında kim var? Çeri domates var. Geçen hafta 70 TL idi. Bu hafta 60 TL kampanya var galiba. Alt tarafta küçük boy salatalık var. Bunun fiyatı 50 TL. Yan tarafta kabak var. Üzerinde nazar boncuğu da var. Tek tek nazar boncuğu yapıştırmışlar. Bunun fiyatı da 40 TL. Yan tarafta normal boy salatalıklar var. Biraz tırtıklı yüzeyli. Bunun fiyatı da 40 TL. Burada daha değişik bir domates var. Yine serada üretilmiş. <laughs> Üzerine tarla yazmışlar ama. Bunun fiyatı da 30 TL. Patlıcan var. Patlıcanın fiyatı 60 TL arkadaşlar. Yine burada salatalık var 50 TL'ye. Devamında yine kabak.
40 TL. Domates üstteki yine 30 TL. Pembe domates 40 TL. Devamında biberler var. Biberlerin fiyatı şöyle büyük boy tatlı biber var. Onun fiyatı 40 TL. Dolmalık biberler var. Onların fiyatı da 40 TL. Daha ince boy biber var. Kıl biber değil bu ama bir tık daha ondan kalın. Onun fiyatı da 70 TL. Köy biberi var en başta. Ben bundan alıyorum. Bunun fiyatı 50 TL. Burada biraz daha uygun fiyata domates de var. Sezonda bu fiyat değildi. 20 TL. Fiyatlar genel olarak böyle. Serkan, bir kuble alalım senden, bir kampanya. Ah, yine boğazım ağrıyor, yine boğazım ağrıyor. Her hafta boğazı ağrıyor ama arada bağırıyor. <laughs> Evet. Fiyatlar böyle arkadaşlar. Limon yok. Ortalıkta limon. Onu başka tezgahta göreceğiz artık. Şöyle tekrar gösterelim. Ürünler gayet kaliteli. Ve güzel. Seni de çekiyorum. Gayet güzel. Ha, şurada kestane var. Onları da çekeyim. Kestane kış meyvesi demek lazım. Bunun fiyatı da 150 TL. Bunun fiyatı 200 TL. Bunun fiyatı da 250 TL. Bu hafta farklılık olarak farklı bir tezgaha misafir olduk. Durum böyle. Hepinize Manisa Akhisar'dan selamlar, saygılar arkadaşlar. Hayırlı pazarlar dileyelim sizlere. Hayırlı alışverişler dileyelim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Emre, benim sigarayı versen.